Son, iki, üç, dört.
Hoş geldiniz kumandan. Birine mi bakarsınız?
Halit İkbal. Hanginiz? Cevap verin. Bu saçmalıkları yazan hanginiz?
Yoktur alakamız komutan. Biz sadece müzisyeniz. Sanatımızı icra edecek sessiz bir yer burası. Okka.
Ha. Koca Simirni'de başka yer bulamadınız, burada çalıp oynuyorsunuz ha? Matbaada.
Komutanım, burada soba var, sıcak.
Soba. Bahar vaktinde.
<laughs> Biz odun ateşinde kahve içeriz de.
Vaktiniz varsa size de ikram edelim komutan. Hep duymuşsunuzdur Türk kahvesinin damını.
Duydum. Türklere dair ne varsa ziyadesiyle duydum. İyi. İkram edin de içelim bakalım. Bu arada siz de düşünürsünüz Halit İkbal hanginiz?
Lütfü.
Reva mı bu bana? Ellerim çatladı soğuktan. Ama eğer ben de yıldızsam bu hallere sokmam kendimi. Elimi sıcaktan soğuk suya koymam daha.
Nasıl olacak o iş Yıldız mı?
Evleneceğim canimu.
Kiminle evlenecekmişsin?
İzmir'in en kuvvetlisi kimse onunla.
Aklını kaçırma. Yunan komutanın oğluyla mı?
Ne var? Olamaz mı yani?
Nerede göreceksin ki onu? Kendisi konakta yaşar. Biz batakta.
Benim babam Yunan orduları komutanı. Unuttun zar.
Diyelim gördün bir daha. Diyelim seni beğendi. Sen Müslümansın bir kere, nasıl olacak o iş?
Olduğu vakit görürsün. Kız sen neredesin? Annem beraber yıkayın dedi. İşim var abla. Hilal dedim. Kimse beni kovamaz, kimse. Göstereceğim size Halit İkbal kimmiş. Göreceksiniz. Ne o elindekiler? Bir şey değil. Hilal. Abla bir kerecik yoluma çıkmasan.
Afiyet şeker olsun komutan.
Şimdi geliyoruz afiyet kısmına. Evet, düşünmüşsünüzdür herhalde. Halit İkbal hanginiz?
Vallahi demem. Bu Osman. Dümbelek Osman da deriz. Eh, sebebi malum. Bu Aydar. Pehlivan Aydar. Onun da sebebi malum. Bu titrek de Lütfi'dir. Okka Lütfi. Ağzı burnu ufak diye demeyiz yalnız. Biraz pasaklıdır söylemesi ayıp. Eli yüzü hep mürekkep içinde gezer bu kızancağız. Bendeniz de Cezmi.
Arnavut Cezmi.
Çok şükür Arnavuttur soyumuz. Görüyorsun aramızda o isimde kimse yoktur komutan.
İyi düşünmemişsiniz demek ki.
Göreceksiniz ben kimmişim.
Bir daha soruyorum.
Biz de yıldız dedik ya.
Eminim orada biri var. Sakın yakalamadan gelmeyin.
Gel.
Kumandanım, faytonunuz hazır.
Güzel. Şunları kemer altındaki lostraya götür. Albay Cevdet'in diye söylemeyi de ihmal etme.
Emredersiniz.
Baba! Baba! Neredesin? Ah baba! Nedir bu halin? Üstünü başını ne yapmışsın yine?
İşlerim var benim. Bitirmem gereken işlerim var.
Gel, gel bırak, gel otur. Gel, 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 gel. Otur. Hı, otur, otur. Her yanın talaş olmuş. Üf. Bak ben sana ne yaptım. En sevdiğinden. Gül tatlısı. <laughs> Ha, aç bakalım şimdi ağzını. Hmm. Olmuş mu?
Gemiyi tamir etmem lazım. Rütbeliyle anlaştık. Tamir edeceğim gemiyi.
Baba. Baba, bak kaç defa söyledim sana. Tevfik'ten sakın. Tamam sakın. Ama sakın kimseye bahsetmek yok. Tamam. Ha? Rütbeli yok. Yok rütbeli. Ha? Tamam.
Biz anlaştık rütbeliyle. Sana iyi bakacak. Söz verdi bana. E, ta- tamir edeceğim gemiyi. Söz verdi. Sana iyi bakacak.
Ah baba.
Al şunları sola koy. Gün görsün güzel kurusun. İz kalırsa mahvederim seni ha. Koskoca komutanın postali.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.